Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için su falı bakacağım. Şubat ve Mart aylarına niyet alıyorum arkadaşlar. Su falı bekleyen sevgili abonelerim için niyet alıyorum. Tabii ki beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Sizler de dilek tutarsanız niyete dahil olacaksınız arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle başlayalım sevgili Başak Burçları için. Neyse haliniz o çıksın falınız diyelim ve şöyle başlayalım sevgili Başaklar. Şimdi her seferinde, daha doğrusu son zamanlarda diyeceğim. Hep işte ben nerede yanlış yapıyorum, sorun benden mi kaynaklanıyor dediğinizi görüyorum. Arkadaşlar sorun sizden kaynaklanmıyor veya siz bir yerde bir yanlış yapmıyorsunuz. Ama yine kendinizde bir kabahat bulma çabası içindesiniz farkındaysanız ki bunu ara ara yapıyorsunuz. Yani bir şeyler yanlış gidiyorsa kendinizde buluyorsunuz kabahati. Bu şekilde kendinize haksızlık etmekten vazgeçeceksiniz arkadaşlar. Yani sizin her şey sizin isteğinizle ya da istemediğinizle olmuyor. Siz elinizden gelen mücadeleyi veriyorsunuz. Ama kimseyi de kırmak istemiyorsunuz ve kendinizi suçluyorsunuz günün sonunda. Partneri olan başaklar, sevdiği olan başaklar, eşi olan başaklar. Acaba ben mi yanlış yapıyorum da böyle oluyor diyorsunuz. Oysa ki dediğim gibi sizin yanlış hiçbir adımınız yok. Ve şöyle söyleyeyim. Bunu karşı tarafa belli ettikçe siz daha fazla kendinizden ödün veriyorsunuz. Bunu unutmayın. Aşk hayatınızla ilgili, partnerinizle ilgili özellikle sorulması gereken soru, sizin kadar karşı taraf orada mı? Sizin kadar fedakar mı? Evet, seviyor, sevgisi var. Sevgisiyle ilgili hiçbir sorun yok. Peki değer veriyor mu? Fedakarlık yapıyor mu? Sizin kadar orada mı? Bu çok önemli. Bunları düşüneceksiniz. Bunları düşünmeniz gerekiyor aslında ve bunları düşüneceksiniz. Yalnız partnerle veya sevdiğiniz insanla ufak tefek tartışmalar olabilir. Ama bu tartışmalar sizi bir ayrılığa değil, aslında sizi bir şeye götürecek. Daha da böyle ilişkinin, ev varsa evliliğin veya işte aranızdaki durum her neyse bunun daha sağlam olmasına doğru götürecek. Çünkü tartışmaların sonunda bir şeyleri bağlıyorsunuz. Ben büyük kavgalardan bahsetmiyorum ama hani böyle bir şeyleri konuşmak gerektiğini düşünüyorsunuz arkadaşlar. Konuşacaksınız ve sonunda yani istediğiniz şeyler olacak. Daha mutlu hissedeceksiniz. Bir de şu var. Zaten Başaklar şunu diyor. Eğer mutlu hissetmiyorsam ya da eğer huzurlu hissetmiyorsam artık benim için aşka gerek yok. Güvende hissetmiyorsam veya sevdiğim insandan bir karşılık alamıyorsam artık gerek yok. Gereği yok. Birçoğunuz bunu söyleyeceksiniz. Ve gerçekten de buna göre hareket etmek isteyeceksiniz. Böyle güçlü bir duruşunuz var, özgüvenli bir duruşunuz var. Sevdiğiniz insanın da çok dikkatini çekecek, bilginiz olsun bu durumlar. Evet, şimdi evinizin içerisinde, ailenizin içerisinde bu ara en çok konuşulan kişi siz olabilirsiniz. Çünkü yani bir şeyler hayatınızda iyiye gidecek. Kariyer, iş, eğitim, yani gündeminiz her neyse o süreçte güzellikler var. Ve aile içinde en çok siz konuşulacaksınız ve sizin başarılarınız, yaptıklarınız konuşulacak sevgili Başaklar. Bir yıldız gibi parlayacaksınız. İlham olacaksınız yani aileden birilerine ya da yakın çevrenizden birilerine. Hani o başardı, o yapabildi, o zaman ben de yapabilirim diyenler olacak. Olumlu yönde teşvik edeceksiniz. Çevrenizdeki insanları başarıya teşvik edeceksiniz. Güzel örnek de oluyorsunuz yani çevrenizdeki insanlara. Ama dedikodunuzu yapan da çok, konuşan da çok. Dedikodunuzu yapanları, konuşanları da hiç aldırmıyorsunuz bile. Sizi kızdırmaya çalışıyorlar, kızmıyorsunuz. Sizi kızdırmaya çalıştıkça insanlar siz kızmadıkça daha da çok onlar kızıyorlar arkadaşlar. Hani gerçekten çok güzel, özel bir duruşunuz var. Yani sizin böyle insanların sizi manevi olarak veya başka bir şekilde rahatsız edebileceğine inanmıyorsunuz. Bunun olmamasını sağlıyorsunuz yani. Şaşırtacaksınız insanları. Böyle biraz ters köşe yapacaksınız. Yani sizden beklenilenin dışında bazı şeyler yapacaksınız. Ve arkadaşlar Uzun süredir görüşmediğiniz, çok özlediğiniz iki kişiyle görüşme ihtimaliniz var. Yani bu iki kişi aynı yerde de olabilir, aynı hanede de olabilir ya da ayrı ayrı da olabilir ama ben iki insan görüyorum burada özlediğiniz ve onlarla görüşeceğinizi bu zamanlar içerisinde Şubat ve Mart'ta bu kişilerle hasret gidereceğinizi görüyorum. Biraz böyle hastalıklarla ilgili dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bağışıklığınızın düştüğünü hissediyorsunuz ve bağışıklığınızın düşmesi de sizi biraz daha hassaslaştırıyor. O yüzden buna önem veriyorsunuz. Biraz böyle boğaz ağrıları falan olabilir ama şifalanma için elinizden geleni zaten yapıyorsunuz Rabbimin izniyle. Öyle çok önemli değil, önemli şeyler değil ama böyle işte boğaz ağrıları, soğuk algınlığı falan o tarz şeyler olabilir. Bir şey var arkadaşlar, çok önemli bir hedefiniz var. Yani şöyle bir işle ilgili hani düşünüyorsunuz, erteliyorsunuz, düşünüyorsunuz, erteliyorsunuz ya. Böyle bir iş konusu var. Belki bir yıldır böyle, belki 6 aydır böyle. Şimdi erteliye erteliye bakın bu konuda artık böyle bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Artık ertelemeyeceksiniz. Bir yol çizeceksiniz, bir program yapacaksınız kendinize ve bu işle ilgili bir yola çıkma ihtimaliniz var ki 2025'te böyle şansları, fırsatları değerlendirmek isteyecek Başaklar çoğunlukla. Hani o heyecan, o şey var üzerinizde. Gerçekten de o heyecan size çok da olumlu katkıda bulunuyor. Yani iş girişimleri için adımlar atacağınız dönemler de geliyor sevgili Başaklar. Ayrıca maddi konularla ilgili de çok önemli kararlar alma ihtimaliniz var. Biraz böyle maddiyat şey oldu son zamanlarda hayatınızda, böyle gelen gitti işte, gelen gitti arkadaşlar. Şimdi birazcık daha bunu düşünmek isteyeceksiniz. Birazcık daha böyle bu konuda dikkatli olmak isteyeceksiniz. Maddiyatı, maddi konuları daha doğrusu ailenizle, partnerinizle, eşinizle, yani konuşacağınız ortak, hani bu konuda kimse konuştuğunuz onunla konuşup bir program yine çizeceksiniz. Ama maddi anlamda da şeyleri iyileştirme zamanı Başaklar için. İyileştireceksiniz de. Evet. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.